Sinekler olmasaydı acaba ne olurdu? Pencereyi açarsınız, hemen içeriye girer, sonra gider yemeğinizin üstüne konar, yetmezmiş gibi siz uyumaya çalışırken gelip ısırır ve kaşıntıdan uyutmazlar. Evet, sineklerden bahsediyoruz. Bu sevimsiz canlılar bir anda yok olsaydı, hayat daha mı güzel olurdu acaba? Bazılarınız ah keşke diyebilirler. Çünkü sinekler bize genelde kaşıntı, tiksinti, hastalık gibi rahatsız edici şeyler çağrıştırır. Kısacası küçüklerdir ama mide bulandırırlar. Ancak hepsi bu mu? Yeryüzünde var olan varoluşlarının sebebi canımızı sıkmak mı yoksa gözden kaçırdığımız bir şeyler mi var? Haklısınız, yiyeceklerimizin üzerine konan sinekler sinir bozucudur. Ayaklarıyla tat alan, mide sıvılarını kusarak yiyecekleri parçalayan bu canlıları kim yemeğin üstünde görmek ister ki? Ama aynı zamanda çürümüş, bozulmuş dediğimiz besinlere de bayılırlar. Bu yüzden çöplerin etrafında çokça gezerler. Dahası belki daha da iğrenci, lağımlardaki pislikleri ya da açıktaki hayvan dışkılarını da severler. İşte bu nedenle birer uçan geri dönüşüm aracı gibi çalıştıklarını unutmamak gerekir. Ama asıl önemlisi sinekler, kimsenin yapmak istemeyeceği bir işi yapan kahramanlardır. Yalnızca kendileri için değil, sonraki nesiller yani yavrular için de çürümeye başlayan her türlü hayvan bedenini bir hazine olarak görürler. Yumurtalarını özellikle ölmüş hayvan bedenlerine bırakırlar. Çünkü bunlar yumurtadan çıkan larvaların beslenip büyümeleri için ideal yerlerdir. Obur larvaların iştahla ve kısa süre içinde tükettikleri bu organik besinler, yani ortada kalsa kötü kokulara ve korkunç görüntülere sebep olabilecek hayvanlar böylece geri dönüştürülmüş olur. Sinekler bazen sevimli işler de yaparlar. Tabii yine beslenmek amacıyla. Çiçek özü toplamak için kondukları bitkiler arasında polenlerin taşınmasını sağlar ve tıpkı arılar gibi bazı çiçekli bitkilerin tozlaşmasında önemli rol oynarlar. Binlerce farklı sinek türünden bazıları kimi bitkilerin tozlaşması için birebirdir. Örneğin kakao bitkisinin tozlaşmasını sağlayan tatarcık diye bilinen bir sinek türüdür. Düşünsenize, onlar olmasaydı çikolata da olmayacaktı. Ayrıca sinekler ekosistemimizdeki yüzlerce türün temel besini oldukları için de önemlidir. Kuşlar, kurbağalar, örümcekler, hatta bazı böcekçil bitkiler sineksiz yapamaz. Öte yandan sinekler, özellikle de sivrisinekler, sıtma, zika, sarı humma gibi birçok hastalığın yayılmasına da sebep olurlar. Çünkü beslendikleri yerlerden bakteri ve virüsleri de taşırlar. Ayrıca insanların binbir emekle yetiştirdikleri bitkilerin düşmanları arasında yine sinekler vardır. Bu ikisi bile sineksiz bir dünya özlemi çekenler için son derece geçerli sebepler olabilir.